Merhaba arkadaşlar. Kısaca hemen size kendimden bahsetmek istiyorum. Ben sertifikalı bir işaret tercümanıyım. Fakat bulunduğum bölgede bir tane işaret dili tercümanı çalıştığı için diğerine gerek olmuyor. Ve işaret dili adına şöyle bir şey yapmak istedim. Bizi kursa başladığımız zamanlarda her şeyi unutun, alfabeyi unutmayın demişlerdi. Bu videoyu hem işitsel, yani duyusal anlamda bizi duyabilecek kardeşlerim için hem de sağır olup göremeyecek kardeşlerim için faydalı olsun diye çekiyorum. Gördüğünüz üzere alfabeyi buraya yerleştirdim. Harflerin üzerinden göstererek hem sesli hem de işaret diliyle görsellerini yapacağım. İlk harfimiz A harfi. A, B harfi, C harfi, Ç harfi, D harfi, E harfi, F harfi, G harfi, yumuşak G harfi, şu şekilde gösterebilirsem, H harfi, I harfi, İ harfi, I, İ'yi burada yanlış yazmışlar, J harfi, K harfi, L harfi, M harfi, N harfi, O harfi, Ö harfi, P harfi, en çok yanlış yapılardan bir tanesi R harfi, S harfi, Ş harfi, T harfi, U harfi, şöyle göstereyim, Ü harfi, V harfi, Y harfi, Z harfi. Bu da çok yanlış yapılıyor. İlk önce elinizi V yapıyorsunuz. Sonra diğer elinizin işaret parmağı üzerine indiriyorsunuz.